Kral gibi yaşadı, kral gibi öldü. on iki yaşında komi olarak adım attığı gazinoda patronluğa yükseldi. bin dokuz yüz altmışlardan doksanlara eğlence dünyasının ışıklarını yakan sanatçıların Fahri Bey'i Boğaz'a Nazlı villasında vefat ettiğinde yanında iki refakatçi vardı. Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan yetmiş üç yaşında hayata veda etmişti. Aslan'ın yıllardır yakasını bırakmayan şeker hastalığı son altı ayda iyiden iyiye nüksetmişti. Namı diğer Fahrettin Bey'e Kavacık'taki Boğaz'a Nazır villasında iki hemşire refakat ediyordu. Aslan'ın sabah saatlerinde şeker komasına girmesi üzerine ilk müdahale evinde yapıldı. Ancak kral hastaneye yetiştirilemedi. bin dokuz yüz otuz ikide Erzurum İspir'de dünyaya gözlerini açtı. Fahrettin Aslan yedi kardeşin en küçüğüydü. Doğumda ölen annesini hiç göremedi. Ablaları tarafından büyütüldü. Babası devlet memuruydu. altı yaşında İstanbul'un yolunu tuttu. Sirkeci'de ticaretle uğraşan ve daha sonra Pirelli başbayisi olan abisi Necmettin Aslan'ın sayesinde iş dünyasıyla tanıştı. Yeniköy'de bir gazinoda komi olarak çalışmaya başladığında sadece on iki yaşındaydı. Taksim'deki Maxim Gazinosu'nun sahibi Emin Yeyman'a ortak olduğunda ise yirmi yedi yaşındaydı. Bir yıl sonra Emin Bey'den hisseleri satın aldı ve böylelikle gazino dünyasında kuracağı imparatorluğun adımlarını atmış oldu. Kısa sürede bu alanda devleşti ve Taksim Maxim, Caddebostan Maxim, Taşlık Maxim ile İzmir'de Dalyan ve Ankara'da Köşk gazinolarını açtı. Sahne dünyasının Fahri Bey olarak seslendiği Aslan pek çok ismi sahneye ilk olarak lanse eden kişi olacaktı. Devlet Erkan'ın da sık sık ziyaret ettiği gazino geceleri renkliydi. Sadece sahne şovları değil, kulisteki şarkı kavgaları, kaprisler, çiçekler içinden çıkan mücevherlerle de adından hep söz ettirdi. Aslan bin dokuz yüz seksen dörtte dönemin emniyet müdürü Şükrü Balcı ile gayrimüslimleri korkutarak para topladığı, Dündar Kılıç ile de bir Suudi heyete yüz elli gram kokain verdiği iddiasıyla tutuklanmıştı. Fahrettin Aslan'ın Necla Gireyer'le yaptığı evliliğinden Sacit, Selçuk ve Atilla Aslan dünyaya geldi. Yıldızını parlattığı Behiye Aksoy ile büyük bir aşk yaşayarak ikinci kez nikah masasına oturdu. Üçüncü evliliğini Arzu Aslan ile yaptı. Bu evliliğinden Mehmet dünyaya geldi. Fahri Bey'in İnci Biroğlu'yla yaşadığı nikahsız beraberlikten ise Esin ve Esra adlı ikiz kızları var. Büyük oğlu Sacit Aslan'la uzun yıllar dargındı. Fahrettin Aslan vefat etmeden bir buçuk yıl önce barışmışlardı. Sacit Aslan babası vefat ettiğinde şöyle konuşmuştu. Babam yurt dışında tedavi görüyordu. Dünyanın en mutlu insanıyım ki babamla olan dargınlığımı bir buçuk yıl önce sona erdirdim. Kendisi kral gibi yaşadı, kral gibi öldü dedi.
Sacit Aslan babasıyla yaşadığı tartışmayı yıllar önce şöyle anlatmıştı. Büyük Maxim Gazinosu dokuz yıl kapalı kalmıştı. Emel Sayın, Muazzez Abacı ve bu güçteki bir starla açmak lazım dedim. Babam hayır, Pınar Eliçe ile açılacak dedi. Maxim Gazinosu koskoca Titanic gemisi gibi batmış, bunu Pınar Eliçe kaldırıp yüzdüremez dedim. Üç gün sonra Fahrettin Aslan bana hak verdi ve gazino Emel Sayın'la açıldı. Fahrettin Aslan vefat ettiğinde Emel Sayın şöyle konuşmuştu. Çok uzun zamandır görüşemiyorduk. Dün akşam aklıma geldi ve yarın bir arayayım diye düşündüm. Sabah öğrendiğimde resmen şok geçirdim. Çok emeği var bende. İşinin duayeniydi. Bir ara eski gazino günleri yeniden başlar mı diye düşünüyorduk ama şimdi inandım ki o devir kapandı diye konuşmuştu. Ünlü sanatçı Gönül Yazar, Fahrettin Aslan vefat ettiğinde şöyle konuşmuştu. Fahrettin Bey'in yanına giren en küçük sanatçı benim. Henüz on sekiz yaşındaydım. O benim babamdı. Fahrettin Bey'in hasta olduğunu hiç duymamıştım. Çok beklenmedik bir ölüm oldu bu diye konuştu. Bülent Ersoy ise şöyle konuşmuştu. Acım çok büyük. otuz beş yıl dile kolay. İlk önce onun sahnesine çıkarak hayata atıldım. İşte bir devir kapandı. Çok sevdiğim ve saygı duyduğum manevi babalığımı ve sonra da yaratıcım patronumu kaybettim diye konuşmuştu. Ünlü sanatçı Muazzez Abacı Fahrettin Aslan'ı şöyle anlattı. Birbirimizi hiç kırmadan çalıştık. Müziği iyi bilirdi. Çoğu zaman repertuarlarımızı bile kendisi yapardı. Herkesin sahneye pırıl pırıl çıkmasını isterdi. Gazinoya saz ekibinin ayakkabıları için bir boyacı getirirdi. Çalışan herkesin tırnak ve dişlerini kontrol ederdi diye konuşmuştu.